Evet, Gökçeada'nın Barlar Sokağı'ndan e, görüntüler, kesitler değil mi Nevin Hanım?
Evet.
Sen olmadan ben yaşayamam. E, beş gün boyunca Gökçeada'da kendimizi çok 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 başka bir dünyada hissettik. Eşim de ben de. E, yani Gökçeada'ya her fırsatta geleceğiz. Öyle değil mi Nevin Hanım?
Ay evet, çok sempatik ve güzel bir yer.
Ya çok güzel ya. Yani köyleri, havası, Rum köyleri, havası, koyları, yani e, çok güzel bir yer. Şimdi Barlar Sokağı'nda öyle huşu içerisinde yürüyoruz. Bir mekana otururuz, birer tane bira içeriz herhalde, değil mi Nevin Dokuzlar?
Evet, içeceğiz.
Evet, görüşmek üzere.